Selamünaleyküm arkadaşlar, Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yağlı peynirli poğaça yapacağız. Peynirli poğaça için gerekli olan malzemelerimiz bir kilogram un, beş yüz gram margarin, elli gram yaş maya, iki adet yumurta, yetmiş beş gram şeker, yirmi beş gram tuz, üç yüz gram su. Hamuru yoğurmaya geçmeden önce kanalımıza abone olup simit, poğaça, börek ve daha fazla tarifler için bildirim zilini açmayı unutma. Hamurumuzu yoğurmaya geçebiliriz. bir kilogram olan unumuzu tezgaha döküyoruz. Havuzumuzu açıyoruz. Maya hariç bütün malzemelerimizi ortaya döküyoruz. Tuz mayayı deforme etmesin diye mayayı kenarlarına döküyoruz. Ortaya döktüğümüz malzemeleri karıştırıyoruz iyice su ile birlikte. Yavaş yavaş unları ortaya alıyoruz. Evde şef mikseriniz varsa onda da yoğurabilirsiniz. Hamurumuzu on beş yirmi dakika boyunca bir kabın veyahut da bir poşetin içinde dinlenmeye alıyoruz. Dinlendirmiş olduğumuz peynirli poğaça hamurunu şöyle bir parça alıyoruz, fitilliyoruz. doksan yüz gram aralığında doksan yüz gram aralığında kesmiş olduğumuz hamurumuzu beze haline getirip bir tepsi veya tavaya alıyoruz.
Tavaya almış olduğumuz poğaçalarımızı kapalı bir ortama atıp dolap olur, fırın olur, on beş yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakıyoruz ve daha sonra işlemeye geçeceğiz. Hazırlamış olduğumuz peynirli beze hamurlarını şu şekilde avucumuzun içiyle bir bir tarafına bir bir tarafına bastırıyoruz. Tezgaha iyice yerleştiriyoruz hepsini. Ve daha sonra ortasına beyaz peynirimizi ilave ediyoruz. Peynirini koyduğumuz poğaçamızın şu şekilde kapatıp üstüne şu şekilde bastırıyoruz. Dudak şeklinde alıncaya kadar bastırıyoruz bu şekilde. Sonra tavalarımıza yerleştiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz peynirli poğaçamızın üstüne iki adet yumurta sarısını ayırıp ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürüyoruz.
Üzerine yumurta sarısı sürmüş olduğumuz peynirli poğaçamıza şekil vermek için bir çatal yardımı ile şu şekilde dalgalı bir şekilde çatalımızı çekiyoruz. Ve üstüne dilediğiniz şekilde susamınızı atabilirsiniz. kırk dakika boyunca kırk derecelik fırında mayalandırmış olduğumuz peynirli poğaçamızı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına on üç dakika boyunca pişirmeye veriyoruz. Peynirli yağlı poğaçalarımız hazır. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.